Yedi kıta, yedi renk, yedi güzel adanın şehri Kahramanmaraş'ta. Türkiye'de eğitim gören misafir öğrenciler 8. Uluslararası Öğrenci Buluşması etkinliğinde Kahramanmaraşlılarla buluştu. Öğrenciler kurulan çadırlarda ülkelerine ait kültürel özellikleri vatandaşlara tanıttı.
22 ülke, 450 öğrenci. Kahramanmaraş, Türkiye'de eğitim gören misafir öğrencileri ağırladı. Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu ve Türkiye Gençlik Vakfı'nın 8. Uluslararası Öğrenci Buluşması yoğun ilgi gördü.
İnşallah bu güzel birliktelikler, ortaya konulan bu güzel irade gerçek manada tüm dünyanın sulhü ve selameti için etkili bir vesile olsun.
Ümmeti bütün renkleriyle bugün burada bir arada görüyorsunuz. Yedi kıta, yedi renk, yedi güzel adamın şehrinde. Bu da herhalde ayrı bir güzellik olsa gerek.
Öğrenciler, kent meydanında kurulan çadırlarda ülkelerine ait yemekleri ve kültürel özellikleri tanıttı.
Bugün burada yedi kıtadan yedi farklı renk, çok farklı ülkeler var. Bugün bizim gün, bugün çok mutluyuz.
Merhaba, ben Somali'den geliyorum. Bugün burada ülkemizi tanıtmak için, oradaki güzellikleri buradaki insanlara göstermek için geldik.
Çok sayıda göçmen kuş